Bu hikaye gurbetçi bir ailenin çocuğu olan Emir'in memleketini hiç görmeden duyduğu özlemi anlatıyor. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Küçük Emir Almanya'nın soğuk bir şehrinde doğmuştu. Kışları uzun, sessizdi. Sokaklarda kar yerine hasret birikirdi. Evde anne babası hep Türkçe konuşur, yemeklerde hep memleketten bahsederdi. "Bizim köyde böyle değildi oğlum. Yaz akşamları herkes kapının önündeydi. Bak şurada annemle otururduk, mis gibi kekik kokardı hava." Emir dinlerdi ama anlamazdı. Çünkü o memleket denilen yeri hiç görmemişti. Kafasında hep bir hayal vardı. Bir yerde, uzakta, sıcak bir toprak, gülümseyen insanlar ve içinde hiç bitmeyen bir sevinç. Bir gün okulda öğretmeni sordu. "Emir, senin memleketin neresi?" Emir durdu, düşündü. "Ben hiç gitmedim ama galiba orası kalbimin doğduğu yer." Yıllar geçti. Emir büyüdü, ailesiyle birlikte ilk kez yaz tatilinde Türkiye'ye gitmeye karar verdiler. Uçak alçalmaya başladığında annesinin gözleri doldu. "İşte oğlum bak, orası bizim vatanımız." Emir pencereden dışarı baktı. Deniz maviydi, güneş sıcak, insanlar cıvıl cıvıldı. Uçaktan indiği anda burnuna gelen o toprak kokusu. O an içinde tanıdık ama ilk kez duyduğu bir huzur hissetti. Köye vardıklarında herkes onları karşıladı. Yaşlı ninesi sarıldı. "Hoş geldin evladım, sen buraları bilmezsin ama buralar seni hep bekledi." O gün Emir anladı. Bazen hiç görmediğin bir yer seni sen yapan yer olabiliyordu. Tatilleri kısa sürdü. Tekrar Almanya'ya dönme vakti geldiğinde Emir uçağın penceresinden son kez dışarı baktı. Ve içinden sessizce dedi ki, ben artık sadece gurbette büyüyen bir çocuk değilim. Memleketi içinde taşıyan bir insanım. O günden sonra Emir her sabah kahvaltıda çay içti. Arkadaşlarına memleketini anlattı ve her yaz geri dönmek için gün saydı. Çünkü gurbet uzak kalmak değil, özlemi taşımayı öğrenmektir.